Herkese merhaba, Sennheiser Deneyim Merkezi'nden Çağrı ben. Bugün sizlerle Sennheiser kullanıcılarının da büyük beğenisini kazanmış fiyat performans ürünü olan H D iki yüz bir modelimizi yakından inceleyeceğiz. Dilerseniz kutu içeriğiyle ürünümüzü tanımaya başlayalım. H D iki yüz bir modelimiz klasik bir kapaklı kutu sistemine sahip. Kutuyu açtığımız zaman içerisinden bir adet köpüklü kese içerisinde ürünümüz çıkıyor. Ürünümüzle birlikte bir adet altı nokta üç milimetreye çevirici adaptörü içerisinden çıkmakta. Dilerseniz kulaklığımızın fiziksel özelliklerinden biraz bahsedelim. H D iki yüz bir modelimiz katlanamayan yekpare plastik bir gövdeye sahip. Kulaklık kapsülleri içeri dışarı, sağ ve sola hareket edecek şekilde tasarlanmış. Bunun özellikle her türlü kafa yapısına uyum sağlayabileceğini söylemek yanlış olmaz. Ve kulaklığı kafa yapınıza göre ayarlayabileceğiniz bir kızak sistemi mevcut. Tüm kulaklıklarda olduğu gibi. Onun haricinde yüz altmış beş gram bir ağırlığa sahip ve çok esnek bir plastikten yapıldığını da söyleyebiliriz. Özellikle bunun dayanıklılığı artırmak adına gayet başarılı bir malzeme yapısı, malzeme seçimi olduğunu da söylemek elbette ki yanlış olmaz. H D iki yüz bir modelinde konforun da ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle kulaklıkla gün boyu çok fazla vakit geçiriyorsanız bunun önemli bir faktör olduğunu söylemekte fayda var. Kafa bandının hemen altında ve kulaklık petlerinde memory foam denilen takılan bölgenin şeklini alan esnek bir sünger yapısı mevcut. H D iki yüz bir modelimizin önemli avantajlarından bir tanesi de değişebilir kulak petlerine sahip olması. Uzun süreli kullanımlarda kulak petlerinde herhangi bir aşılma ya da dökülme meydana geldiğinde kolaylıkla çıkararak yedek parça olarak temin edip tekrar ürüne takmanız mümkün. Kulaklığımız iki kulaklık kapsülüne de eşit uzunlukta olan simetrik bir kabloya sahip. üç metre kablo uzunluğu var ve üç buçuk milimetre bir jackla sonlanıyor. Onun haricinde farklı sistemlerde ya da profesyonel sistemlerde kullanmak isterseniz de altı nokta üç milimetreye dönüştürücü adaptörü de kutu içeriğinde yer almakta. H D iki yüz bir modelimizin teknik özelliklerine değinecek olursak kulaklığımız yirmi dört ohm empedansa sahip. Bu da mobil cihazlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Kulaklığımız yirmi bir hertz ile on sekiz bin hertz arasında bir frekans cevabına sahip. Bununla birlikte yüz sekiz desibel S P L gibi yüksek ses seviyelerine de çıkabilecek özellikle diyebiliriz. H D iki yüz bir modelimizin fiyat performans açısından tüm müzikal aktivitelerinizde rahatça kullanabileceğiniz bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Siz de H D iki yüz bir ve daha pek çok modeli deneyimlemek istiyorsanız sizi Sennheiser Deneyim Merkezimize bekliyoruz. Bir sonraki ürün videomuzda daha görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sennheiser, the pursuit of perfect sound.